Arkadaşlar merhabalar. Kozmik Bilgeliğe Doğru ismini kurduğumuz Facebook grubumda yaz-, yazdığım yazıları sizinle paylaşmak istiyorum. Grubumuza dileyen herkesi bekliyoruz. Yazılar uzun olduğu için içeriklerden dolayı Instagram'da ve YouTube'da paylaşamıyoruz. Bu şekilde ancak e, kendim yazdığım Kova Burcu ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Karakter olarak Kova Burcu'nu daha yakından tanıyacaksınız. Evet, evrenin dehası ve asi ruhu Kova Burcu nedir? Kova Burcu'nun evi on birinci evdir ve toplumu ilgilendiren her türlü sosyal örgüt alanıdır. Yani sendika, dernek, vakıf, meclis gibi. Bu nedenle sosyal bir karakterdir. Sosyal olması sürekli öğrenme ve yeni yerler, yeni mekanlar, yeni kültürler içindir. Daima yenilik ve öğrenmekten yanadır. Ayrıca bu evi eski kadim astrologlar büyük şanslar evi olarak adlandırıyorlardı. Yani bu evde gezegen yerleşimi olanlar genelde çok şanslıdırlar. Kova burcunun yöneticisi Uranüs olduğu için enerjisi hep çok yüksek ve anlık olmakla beraber ani ve hızlı değişimleri de temsil eder. Uranüs sıra dışı bir zeka verir kişiye ve bu zekada topluma genelde garip gelebilir. Çünkü toplumun ortalamasının üstünde bir bilince sahip olmak her zaman aykırı bulunur. Kovaların bu anlamda hep bir aykırı tarafı vardır. Giyiminden tutun da fikirleri ve günlük yaşantısı dahil bulunduğu çevre tarafından yadırganarak eleştirilebilir. Direkt sol beyindir. En önemlisi ise Uranüs doğum haritasında güçlü ise kişiye deha zekası verir. Bu zeka tarih boyunca toplumun ve çağın önünü açan, keşif ve icatları yapan bir zekadır. Bu bakımdan kovaların hep bir işlek zekası vardır. Bilim adamları çıkaran Uranüs aynı zamanda çok da asi ruhludur. Bireysel çıkardan ziyade toplumun faydasını hep düşünür. Ancak bu faydayı biraz sivri dilli olması sebebiyle insanların algılayamaması normaldir. Toplum normlarından farklı bir zeka ve bilinç bir anlamda kişiyi yalnızlaştırır ve bazen başına bela bile olabilir. Genelde kova insanları ne kadar sosyal olursa olsun kaliteli yalnızlığı tercih ederler. Zira kimseyle zekasını yarıştırmaz, kendi benliğini çok iyi tanır, kimsenin de yüzüne karşı sen bana hitap etmiyorsun diyemeyeceğinden dolayı sistematik bir şekilde geri planda kalır. Hatta toplulukta konuşulanlara karşı içten içe gülümser. Onun bu farklılığını rahatlıkla kabullenen arkadaşlarıyla ise can ciğer dost olur ve dostuna karşı çok sadıktır. Sıcakkanlı ve samimi hali çabuk arkadaş olmasına vesile olurken arkadaşlığın istikrarını Kova burcu belirler. Çünkü karşı tarafta ilk aradığı kriter zekadır. Toplumu ve kitleleri peşinden sürükleyecek kadar davasına inanır, asla geri atmaz. Ne yazık ki tarih boyunca da inandığı davadan geri adım atmayan bilim adamlarının hayatı idam ile son bulmuştur.
Aslında tüm sosyal örgütlerin yüz akıdır. Fakat kendini ispatlama çabasına girmediğinden geri planda kalabilir. Bu anlamda biraz gereksiz inadı vardır. Zıt burcu olan Aslan burcu gibi ben buradayım, beni görün, duyun, saygı gösterin, övün demediğinden dolayı silik bir karaktermiş gibi algılanma durumu olabilir. Yani reklam yapmayı, ben başardım demeyi, ben, ben, ben demeyi bilmediğinden yanlış anlaşılma ve hakkının yenmesi durumu olabilir. İçten içe bu durumu sindirmese de yine bir yenilik arayışından dolayı unutur gider. Kafası genel olarak tek bir işe değil, farklı farklı birçok projeye odaklı olması sebebiyle dağınık ve dikkatsiz bir zihni olabilir. Uranüs elektrik enerjisini anlattığından dolayı kova burçlarının her işi ani ve hızlıdır. Ani karar alıp ani hareket eder, tez canlıdır ve durağan bir yaşamdan nefret eder. Meslektaşları tarafından ise iş bitiriciliği ve farklı tarzı dolayısıyla dışlanma ve kıskanılmasına yol açabilir. Aslında onun amacı kendini ön plana çıkarmak değildir. Sırf sabırsızlığı yüzünden işlerin çarçabuk bitmesi taraftarıdır. Tüm hava grupları gibi özgürlük ve bağımsızlığına düşkün olmakla beraber diğerlerine göre, yani ikizler ve terazi burcuna göre en özgürlükçü karakterdir. Bu yüzden evlilik kararı vermekte en zorlanan kişilerdir. Çünkü evliliği kişisel alanını daraltması olarak düşünebilir. Kısacası en zor evlenen karakterler kesinlikle Kova burcudur. Ancak eğer evlenmişse de kendisi gibi eşinin de özel alanı olmasını ve birbirine saygı duymalarını ister. Seyahatten tutun da her türlü sosyal faaliyette eşinden ziyade daha çok kafa dengi arkadaşlarıyla takılan karakterler yine Kova'dır. Eşini darlayan ve bunaltan bir yapısı yoktur. Ancak yansıma burcu olan Akrep burcu dolayısıyla ise eşini kıskanarak gizli gizli takip edebilir. Kiminle nerede ne yapmış bilmek ister. Çok becerikli ve elinden her iş gelmesi sebebiyle edebiyattan tutun da ticaret ve sanata kadar uğraşabilir. Geniş bir hobi alanı vardır. Aşırı merak ve öğrenme güdüsü onu hayat boyu kamçıladığından konu ne olursa olsun mutlaka bir fikri ve düşüncesi vardır. Toplumun yüz akı ve bilge kişisidir. Ancak bunu ego yaparak değil, insanların gönlünü fethederek kullanır. Metafizik konularına ve gayba, yani bilinmeyen dünyaya çok meraklı olması tarih boyunca astrologların ve bilim adamlarının Kova burcu olmasını sağlamıştır. Hep bir gökyüzünde ne oluyor ne bitiyor diyerek düşünür. Bu merakı toplumun kurallarından ve o sıkıcı rutin hayatından çıkmak istemesindendir. Kova karakterinin en nefret ettiği şey rutinlik ve bir başkasına benzemesi halidir.
Bilinç altında ise en kızdığı kişi kim ise ona benzemekten korkar. Bu korktuğu kişi bazen annesi, babası, kardeşi, eşi ve arkadaşı olsa bile ona benzemek asla istemez. En büyük zaafı budur. Fakat sonunda bilinçaltına yenilebilir ve maalesef ki benzeyebilir. Uranüs'ün ani enerjisi karaktere de yansıyarak kişiyi bazı konularda fevri çıkışlar yapmasına sebep olur. Her doğru her yerde söylenmemeli diyerek patavatsız olmamayı kendisine düstur edinmelidir. Doğuştan evrenin sırlarını çözmek için dünyaya geldiğinden dolayı hayatında yolunda gitmeyen her durumu için zekasını farklı konulara yönelterek problemlerini çözmeyi öğrenmelidir. Hobi dünyasını zenginleştirmelidir. Kafasına kişileri değil olayları takmalıdır. Böylece daha rahat özeleştiri yapabilir. Her zaman önüne bakarak geçmişi orada bırakmalıdır. Bu mizacı genelde Akrep Burcu'nun yansımasından kaynaklanır. Doğaya ve tüm canlılara karşı çok saygılı olmasından dolayı iyi bir hayvanseverdir. Doğadaki dengeyi asla bozmak istemez. Bu anlamda yapacağı her türlü yenilik için de herkese hitap etmesini ve evrensel olmasını ister. Küstah ve bilmiş tavrına, aşırı zekasına ve her şeye karşı çıkan asi ruhuna tahammül edebilirseniz mükemmel eş ve arkadaş olurlar. Sevgili Kova burçları, iyi ki doğdunuz ve iyi ki varsınız diyerek yazımızı sonlandırıyorum.